En iyi beceri Elastico kesinlikle.
Step over.
Mekkeli cancel.
Stop Elastico ya da ters Elastico.
Elastico.
Ters Elastico.
En iyi taktik dört dört iki.
beş bir iki iki.
dört üç iki bir.
dört üç iki bir.
Şu an beş dört bir.
En iyi taktik şu an ben kendim üç bir dört iki oynuyorum ama genel olarak dört üç iki bir.
Pele Prime.
Totti Mbappe.
Totti Messi.
Ramos flashback.
Flashback Ramos.
Flashback Ramos.
En overrated kart Mbappe.
R nine.
Nasıl akıllarına geliyor ya bunların? Ne dediler? Mbappe niye der ki bir insan? <laughs> Tamam söylüyorum. Totti Mbappe.
Pele Prime.
Prime Nazario.
Prime Pele.
En iyi kart kesinlikle R nine. Ronaldo.
Totti Mbappe.
Totti Mbappe.
Totti Mbappe.
Bu sene Mbappe.
En iyi oyuncu Totti Mbappe.
Arda Turan.
Hamit Altıntop.
Emre Belözoğlu.
Arda Turan, Emre Belözoğlu.
Sergen Yalçın.
Lefter Küçükandonyadis.